Size en son gelen parmakta arasında iki bin yirmi dört karşılaşmaları için.
Aynen.
Şey
Kirlenmiş bayağı.
Yani eski şey burası mı Alatya'da? Yani e, tarih veren en eski mezar taşı ki Yazı karakteri ve süslemelerde özellikle sülüs karakterli yazı on üç on dördüncü yüzyılı gösteriyor. Bu mezar taşlarında kitabe e, yok, yani tarih veren bir şey yok ama hem yazı karakteri hem süslemeler on dört ve on üçüncü yüzyılları işaret ediyor. Tabii belgelenmesi, yayına dönüşmesi e, çok çok önemli. E, yani belki bunları tabiri caizse ölümsüzleştirmek doğru belgelemeye bağlı.
E, o nedenle bu belgelemeyi çok önemsiyoruz. Bunların yayına dönüşmesi, kitap, makale, e, bildiri şeklinde yayına dönüşmesi e, ve arşivde bunlara ait e, dokümanların, verilerin, fotoğrafların, çizimlerin e, birkaç kopya halinde saklanması çok önemli. E, bunları e, eksiksiz gerçekleştirerek e, daha kalıcı hale getirmeyi e, biz zaten amaç edinmişiz ve e, çalışmalarımız da bu yönde ilerliyor. iki bin yirmi dört yılı e, kazı çalışmaları e, Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı'nda e, devam ediyor. E, önemli bir kısmı özellikle. E, bu yılki çalışmalar Geleceğe Miras Projesi kapsamında gerçekleştiriliyor. E, bu da işte ana girişten hemen sonra yer alan Seyitler Mezarlığı bölümünde e, yaklaşık iki bin e, metrekarelik alanda gerçekleştirildi. Devam ediyor bu. E, gittikçe de e, mezarlığın bütününe yayılacak. Ama bu seneki çalışmalarda daha önce söylediğim gibi toprak altında e, belki binlerce mezar taşı var. Bunların e, açığa çıkarılması, özgün haline kavuşturulması gerekiyor e, şeklinde fikir beyan etmiştik. Bu fikirlerimiz zaten e, adım adım da hayata geçiriliyor. Bu seneki çalışmalarda toprak altından çok nitelikli mezar taşları çıktı. Özellikle altı tane sanduka e, hem yazıları hem süslemeleriyle Selçuklu üslubunu e, önemli ölçüde yansıtan örnekler. Çünkü hem bitkisel hem geometrik süslemeler hem yazı karakteri e, tamamen Selçuklu dönemini e, aksettiriyor. E, o nedenle bu mezar taşlarını fazla önemsiyoruz. Bu çalışmalar devam ettikçe de e, bu tür e, yeni mezarlar ortaya çıkarılacak ve alanda e, koruma altına alınarak sergilenecek. E, çalışmaların <clears throat> bir diğer önemli boyutu süreç içerisinde zemini bozulmuş mezar taşlarına müdahale ederek özgün hallerine kavuşturmak e, konusudur. Onu da e, şeyle adım adım gerçekleştiriyoruz. E, her karolajda müdahale ederek bir dahaki alana geçmeye çalışıyoruz. E, bu bağlamda da yaklaşık seksen e, mezar taşına e, blokaj uygulaması gerçekleştirildi. E, zeminler düzeltiliyor, yüzey toprağı alınıyor ve mezarlık çok daha güzel hale geliyor.
Baş edemezsin.
Alan var.